Nasıl? Beğendin değil mi?
Gayet iyi. Eline sağlık.
Hadi ama içsene.
Ya ne yalan söyleyeyim. O kadar iyi olmuş ki insan bitirmeye kıyamıyor.
Sen ne anlarsın çorbadan? Ver bakayım. Bu ne ya? Bunun iyi olması gerekiyordu.
Hayatında ilk defa çorba yapıyorsun değil mi? Beni de denek olarak kullandın. Arkanda iz bırakmak istemiyorsun anlaşılan.
Buldun ya açığımı, saldır bakalım.
Look at the stars, look how they shine for you, and everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you, and all the things you do. And it was called yellow. So then I took my turn. Oh, what a thing to have done. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turn into something beautiful. And you know I love you so. You know I love you so.
Neden buradayım biliyor musun?
Neden?
Beni ölümden kurtaran adam için bir şey yapmak istedim.
I jumped across
Zor gününde yanında olmak istedim.
Affedersin. İleri gittim.
Yo, yalnız sen değilsin ileri giden. İlk defa kendimi birine karşı bu kadar yakın hissediyorum. Ama böyle bir durumda nasıl davranılır en ufak bir fikrim yok. Bu da beni çok korkutuyor. O gün çay bahçesinde bana söylediklerim var ya.
Haklıydın. Yanlıştı biliyorum, affedersin.
Hayır. Haklısın. Etrafımda hiç kimse yok biliyor musun? Hiç normal arkadaşım. Normal bir hayatım olmadı. İnsanlar el ele tutuşurmuş. Öpüşürmüş. Bunların hiçbirini yaşamadım ben. Şu an burada bunları sana anlattığıma bile inanamıyorum. Aklım sus. Sakın diyor. Ama işte kalbim.
Neden? Neden böyle düşünüyorsun ki?
Çünkü canımı bir tek sen yakabildin. Ve bu hiç hoşuma gitmiyor.
Look how they shine for you. Look how they shine. Look at the stars. Look how they shine for you. And all the things that you do.
Sana güzel bir haberim var.
Dinliyorum.
Ömer'in telefonundan arayan numaraları inceledim. Necip Uyanık adında birine ulaştım. Bu adam babanın hapishanedeki koğuş arkadaşıymış.
Ömer eşyaları o mu göndermiş?
Herhalde. Merak etme. Adresini bulacağım.
Müdürüm yalvarırım elinizi çabuk tutun. Bu herif Umut'un yaşayıp yaşamadığını biliyor olabilir.
Bulacağım dedim. Bak kardeşin yaşıyorsa onu da bulacağız. Elinden tutup annene götüreceksin.
Götüreceğim değil mi müdürüm?
Elbette.
Benim de sana bir haberim var.
Nedir?
Celal'in çok kıymetli bir misafiri geliyor. Melek onun için lüks otelden kral dairesi falan ayarlamaya çalışıyordu.
Güzel. Kimmiş bu gelen misafir, öğrenebildin mi?
İsmi hiç geçmedi. Oteli falan öğreneyim dedim. Kızın mailini açmaya çalıştım, şifreliymiş. Yapamadım.
Demek büyük bir işe girişiyorlar. Ne yap et, öğren o misafir kimmiş Sarp.
Biraz zor olabilir müdürüm. Şimdi beceriksiz olduğumu düşünmeye başladı. Ama elimden geleni yapacağım.
Tek şansımız sensin Sarp.
Sucu kılığındaki tetikçiler konuştu mu?
Konuşmadılar, konuşmazlar. Sarp, dikkat et.
Merak etmeyin müdürüm. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Celal'den bahsetmiyorum ben. Meleğe dikkat et.
Ne demek bu şimdi?
Bak Sarp, oğlum. Aşk oyunu oynamaya gelmez. Kapıyı çalıp içeride misin dışarıda mısın diye sormaz. Avlanayım derken avlanma derim.
Sen ne zamandır buradasın?
Konuşmanıza kulak misafiri oldum. Dikkat et, aşk tuzağına düşme.
Nereden çıkardın şimdi bunu?
Benden söylemesi. Bak anneni düşün. Umudu düşün. Bak, Melek düşmanının kızı. Aileni perişan eden Celal'in manevi kızı. Bunu aklından çıkarma.